Bugün sizlere iki bin yirmi üç yılında alabileceğiniz fiyat performans telefonlarını tanıtacağız. Ülkemizin ekonomik durumundan ötürü verdiğiniz parayı sonuna kadar hak edebilecek, piyasaya nazaran daha uygun fiyatlı ancak performans odaklı ürünleri sizlere listeledik. Eğer seçeceğiniz telefon hakkında daha fazla yardıma ihtiyacınız olursa bize yorumlar kısmından veya açıklamalardaki iletişim adresine ulaşabilirsiniz. Şimdi listeye geçelim. Birinci sırada Xiaomi on iki Lite var. Xiaomi on iki Lite güçlü Snapdragon sekiz Gen bir işlemcisi, yüz yirmi hertz AMOLED ekranı, yüz sekiz megapiksel ana kamerası ve uzun pil ömrüyle dikkat çekiyor. Hem performans hem de görsellik açısından üst düzey bir deneyim sunuyor. İkinci sırada Realme dokuz Pro Plus var. Realme dokuz Pro Plus MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi işlemcisi, yüz yirmi hertz AMOLED ekranı, yüz sekiz megapiksel ana kamerası ve beş bin miliamper bataryası ile öne çıkıyor. Oyun oynamaktan fotoğraf çekmeye kadar geniş bir yelpazede de etkileyici bir performans sunuyor. Üçüncü sırada Redmi Note on bir Pro var. Redmi Note on bir Pro bütçe dostu bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. MediaTek Dimensity dokuz yüz yirmi işlemcisi, yüz yirmi hertz AMOLED ekranı, yüz sekiz megapiksel ana kamerası ve beş bin miliamper bataryası ile kullanıcıları memnun edecek düzeyde özellikler sunuyor. Dördüncü sırada Samsung Galaxy A on üç beş G var. Samsung Galaxy A on üç beş G Exynos bin iki yüz seksen işlemcisi, yüz yirmi hertz AMOLED ek-, ekranı, altmış dört megapiksel ana kamerası ve beş yüz miliamper bataryası ile uzun pil ömrü ve dayanıklı tasarım arayanlar için bir tercih. Beşinci sırada Oppo Reno yedi beş G var. Oppo Reno yedi beş G şık tasarımı ve etkileyici özellikleri öne çıkıyor. MediaTek Dimensity dokuz yüz işlemcisi, dokuz hertz AMOLED ekranı, altmış dört megapiksel ana kamerası ve hızlı şarj desteğiyle dikkat çekiyor. altıncı sırada OnePlus Nord iki Edge var. OnePlus Nord iki iki Edge güçlü performansı ve hızlı şarj özelliğiyle dikkat çekiyor. MediaTek Dimensity bin üç yüz işlemcisi, yüz yirmi hertz AMOLED ekranı, elli megapiksel ana kamerası ve seksen watt hızlı şarj desteğiyle kullanıcıları tatmin edecektir. yedinci sırada Vivo V yirmi üç E var. Vivo V yirmi üç E şık tasarımı ve iyi kamera performansı ile ön plana çıkıyor. MediaTek Dimensity sekiz yüz on işlemcisi, altı nokta kırk dört inç AMOLED ekranı, altmış dört megapiksel ana kamerası ve dört bin elli miliamper bataryası ile kullanıcıları cezbediyor. sekizinci sırada Google Pixel altı A var. Google Pixel altı A uygun fiyatlı amiral gemisi deneyimi sunuyor. Tensor işlemcisi, altı nokta bir inç O L E D ekranı, on iki megapiksel ana kamerası ve dört bin altmış bir miliamper bataryası ile Google'ın kalitesini bütçe dostu bir şekilde sunuyor. dokuzuncu sırada Poco F dört var. Poco F dört uygun fiyatıyla yüksek performanslı bir seçenek sunuyor. Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemcisi, altı nokta altmış yedi inç AMOLED ekranı, altmış dört megapiksel ana kamerası ve dört bin beş yüz miliamper bataryası ile oyun tutkunları için ideal bir tercih. Onuncu sırada Honor Magic dört Lite var. Honor Magic dört Lite güçlü performansı ve uzun pil ömrüyle ön plana çıkıyor. Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi, altı nokta altmış yedi inç AMOLED ekranı, altmış dört miliamper ana kamerası ve dört bin sekiz yüz miliamper bataryası ile her türlü ihtiyaca cevap veriyor. Bu telefonlar farklı ihtiyaçlara ve bütçelere uygun seçenekler sunuyor. Siz de ihtiyaçlarınıza en uygun olanı seçerek yüksek performanslı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Umarım bu liste sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.